Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İstanbul Çatalca'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. beş yıldız Restorant'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ertürk Bey var. Bakalım bu lezzet durağından bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ertürk Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizler deyiz. Ee, öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet, evet.
Ee, Ertürk Bey, ben buradaki bu güzel lezzetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Ertürk Bey'i tanıtmak istiyorum. Ertürk Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu efendim?
Sektörle tanışmam yirmi senedir bu mesleğin içindeyim. Garsonluktan yetişme, yetişmeyim.
Evet.
Garsonluktan bir yıl oldu. Kendi mekanımı açtım.
Hani çekirdekten yetişmiş bir isim deriz ya.
Aynen, aynen öyle.
Değil mi? E, galiba bu konseptte de Çatalca'nın da buna ihtiyacı vardı. Yani bu konseptte açıklık vardı sektörde. Bu açıklığı gördünüz sanırım.
Evet, evet, evet. Hem kendi köyüme bir e, destek, insanlarımıza hizmet. Bunun için buradayız.
Değil mi? Evet ve şu an bu şekilde de burada faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz efendim.
Aynen.
Biraz da sizlerden firmayı tanıyalım. Evet, daha Çiçeğiburnu'ndayız. Bir sene oldu. iki bin on altıda kurulduk. Neler yapıyoruz burada efendim? Yani buraya gelen konuklarımız, misafirlerimiz ne gibi lezzetlerle karşılaşıyorlar?
En önemli lezzetimiz e, kuzu tandır. Kuzu tandırımız meşhurdur.
Evet.
E, yiyen ikinci sefere bir daha e, teşrif ediyor yani.
Bir daha iyi ya da. Evet.
yirmi çeşit mezemiz var. Ustamız Bodrum'da çalışmış. yirmi çeşit meze yapabilen, e, güzel sunumlar çıkarabilen bir ustamız var.
Evet.
Onunla beraber çalışıyoruz.
Evet, aslında çok önemli yani buradaki çalışan usta da çok önemli. Çünkü hep onların elinden, onların e, ellerinden sofralara gidiyor aslında, değil mi?
Tabii. Tabii, tabii. Aynen.
Masalara gidiyor.
Aynen.
Bu noktada çok önemli. Meze çeşitlerimiz neler peki?
Meze çeşitlerimiz yirmi çeşit mezemiz var. Ee, işte zeytinyağlılar.
Evet.
Şimdi tek tek hepsini saymaya kalksam <laughs> biraz şey olur.
Evet. <laughs> Ana başlıklı ama birçok e, mezemiz de burada mevcut diyebiliriz. Ama önemli de bir iş yapıyorsunuz burada Ertürk Bey.
Evet.
Yani e, yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Çünkü hizmet sektöründesiniz.
Tabii ki.
Hani sizin de kriterleriniz vardır, olmazsa olmazlar.
Benim benim en önemli kriterim bir iş yerinde temizliğe çok dikkat ederim.
Neler bunlar?
Hijyene, temizliğe çok dikkat ederim.
Evet.
E, bir iş yerinin aynası e, tuvaletleridir.
Değil mi? Evet.
Evet, tuvaletleri. İlk önce zaten tuvaletlerinde temizliği görebilirsiniz.
Yani şunu söyleyebiliriz aslında biz beş yıldız restoran olarak. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyoruz diyebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
Evet, ama bence başarınızın sırrı severek yapıyorsunuz işinizi Ertürk Bey.
Tabii ki çok severek yapıyorum.
Evet. İnsan zaten sevmediği ve inanmadığı bir işte de aslında başarı göstermesi imkansız.
Ee, aynen. Evet.
Değil mi? Tabii en büyük tecrübeniz bu işi en alt tabakadan geliyor olmanız buralara kadar.
Evet, aynen öyle.
Burada yapmış olduğunuz organizasyonlar neler peki Ertürk Bey?
Burada e, yılbaşı organizasyonu, Sevgililer Günü organizasyonu, ne diyeyim? Haftanın haftanın evet haftanın üç günü canlı müziğimiz var.
Canlı müziğimiz var. Evet.
Ee,
Alkollü, alkolsüz bütün içeceklerimiz burada mevcut.
var, mevcut, mevcut.
Evet, aileleri ağırlayabiliyoruz.
Tabii aileleri de ağırlıyoruz.
Evet. Toplamda kaç kişi ağırlayabiliyoruz peki Ertürk Bey burada?
Toplamda yüz kişiye hizmet edebiliyoruz.
yüz kişiye kadar burada hizmet veriyoruz.
Evet, hizmet edebiliyoruz.
Onun üç personelle çalışıyoruz.
üç tane personelim var. Evet, üç personelle çalışıyoruz.
Onların mutluluğu sizi mutlu ediyor değil mi aslında? Yani e, bir giderler.
Tabii ki.
Çünkü buraya eğlenmeye geliyorlar. Sonuçta insanlar stres atmaya geliyorlar.
Tabii ki.
Hani evlerinde sıkıntı yaşıyorlar, iş yerlerinde stresli sıkıntılı dönemler geçiriyorlar. Ki burada da evlerindeki bulduğu rahatlığı çok kolay bir şekilde bulabilirler diyoruz.
Evet.
Bir de önemlisi herkes kendi bildiği işi yapmalı. Bu da bir gerçek değil mi?
Doğru. Evet.
Yani son dönemlerdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu.
Aynen.
Herkesin bu işi yapıyor olmaya çalışması diyelim. Peki e, bu yola çıkarken buraları hayal ediyor muydunuz Ertürk Bey? Yani hedeflere ulaşabildik mi?
Ulaşabildim, evet. Ulaşabildim. Ee, hizmet, şimdi garsonluktan geldiğim için hizmet çok önemli.
Değil mi?
Hizmet ettiğim insanlar benim dükkanıma şu anda geri dönüş yapabildiği için başarmışım demektir.
Yani geçmişinizden kalan aslında ki o, değil mi?
Evet, diğer çalıştığım, evet, diğer çalıştığım mekanlardaki müşterilerim şu anda buraya geliyorlar.
Değil mi?
Neden geliyorlar? Onlara iyi hizmet etmişim demek ki.
Değil mi? Kesinlikle bunu net bir şekilde görüyoruz.
Evet. Evet.
E, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, sizi sevenlere, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz Ertürk Bey?
Neler aktarmak isterim? E, Bizi yaşamaları lazım. Buraya gelmeleri lazım.
Yani bu aile yerine davet edelim herkese.
Lezzetimizi, tabii tabii, tabii herkese. E, buradaki lezzeti yaşamadan anla, anlatamam.
Anlayamaz.
Evet.
Değil mi? Kesinlikle biz de ekran başındaki izleyicilerimize ve tüm halkımızı da buraya davet etmiş oldum efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hizmet ve ticari hayatınıza başarılar diliyoruz Ertürk Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İstanbul Çatalca'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. beş yıldız restoranta konuk olduk ve bu lezzet durağından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.